Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Cenk Yazma'nın en son çıkan şahane bir yazmasıyla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna dokunmayı, zil butonuna da dokunup bütün videoları işaretlemeyi ve paylaşmayı unutmayın. Videomuzu da sonuna kadar izleyin efendim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi bu güzel yazmamıza hangi iplik ve numaralarla örnek uygulaması çalışacağız? Önce bir bakalım. Yazmamızın zemin rengi çok güzel bir gül pembe rengi, pastel bir renk. Evet, Altınbaşak yüz iki numara birebir kendi rengiyle zürafasını çalıştım arkadaşlar. Çok renk kullanmayacağız. Az ve zarif. Çünkü yazmamız oldukça zengin desenli. Evet, ee, çiçeğimizin kökünde, çiçeğimizin kökünün yanlarında iki tane yaprağımız var. Ben daha önce çalıştım sizler için. sekiz numara kına yeşiline yakın çok güzel bir renk ve yazmamızın içerisinde birebir bu rengi bulacaksınız. Altınbaşak yeşil ile çalıştım. Çiçeğimizin kökünü farkındalığı olsun diye iki numara yine Altınbaşak doğanın yeşili ile çalıştım. Bu rengimiz de yine yazmamızda mevcut. Çiçeklerimizin taç yapraklarında da güzel bir şarap rengi, açık bordo gibi yine birebir rengi mevcut arkadaşlar. yedi yüz doksan üç Altınbaşak iplik kullandım. Şimdi örneğimizin örnek uygulamasına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz e, bağımsız elde yapılan borulu küçücük bir çiçek. Çok zarif. Dediğim gibi yazmanın içi çok zengin olduğu için e, kenarındaki oyası sade ama çok zarif olmalı. Çiçeğimizin kökünü e, dikebileceğimiz e, zürafamızın iki yanlarında kök yaprakları var. E, bu yapraklar iki gözenek ile başlıyor. Tek gözenek içerisine iki gözenek ile başlıyor. iki, üç, iki, bir, sıfır. Minicik yapraklar arkadaşlar. Evet. Şimdi çiçeğimizin kökünü bir elimizde başlayalım. Evet. Çiçeğimizin kökünü iki numara Altınbaşak güzel bir çim yeşiliyle başlayalım. Biraz uzun bırakalım ki bu iplikle dikeceğiz. Sihirli halka ile başlıyorum.
Çiçeğimiz beş yaprak. Dolayısıyla borusunu da beş gözenek ile başlıyoruz. Halkamıza beş tane küçük gözenek diziyoruz. Bu şekil büzüyoruz. Daha önce boru çalışmıştık. Daha önce çok çok defa öğrenmiş olmalısınız ama bilmeyen arkadaşlarımız için çok önemlidir. Bu ilk başlangıç çok önemli. İpliğin kökünü kaldırıyoruz. Böyle. Sonra her gözenekten alarak zürafalar oluşturuyoruz. Borumuz beş sıra olacak. beş gözenekle devam edecek. Sürekli çeviriyoruz arkadaşlar. Ama bu ipliği avucumuzdan bırakmıyoruz. Burada çıkış ipliğim vardı. İlk gözeneğe başlarken oluşan iplik. Evet. Şimdi önümüzdeki ilk gözenekle turumuza başlıyoruz. Her bir gözenekten boruyu çevirerek tek sarım yapıyoruz arkadaşlar. Hep eziyoruz, küçük çukurcuk oluşturuyoruz. Bazen hafif oya yapıyoruz, bazen üç boyutlu yapıyoruz. Ağır oyalar yapıyoruz. Yazmasına göre değişiyor. Amacımız Cenk Yazma'nın her çıkan modeline örnek uygulaması yakıştırmak. En zor şey bu yazmaya nasıl örnek çalışabilirim endişesi. Bir süre sonra insanlar tabii tıkanıyor, örnekler çalışıyor çalışıyor. Hele de örneklere bakarak çalışıyorsanız, hayaliniz artık kısırlaşmışsa, üretemiyorsa, e, yazmanın deseninden örnek uygulaması yapamıyorsanız işiniz çok zor. O yüzden e, videoları izleyebilirsiniz, teknikleri öğrenebilirsiniz ve bizler sizin için buradayız. İşte bu durumda, bu noktada destek veriyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş sıra borumuz oluştu. Şimdi bırakıyoruz. İpliğimizi şuradan keselim. Çiçeğimizin dediğim gibi taç yaprakları bordoydu arkadaşlar. Bordo ipliğimizi alıyoruz. Yenileyelim ipliğimizi. Her zaman söylüyorum, iğne çok önemli. İğnenin deliği yuvarlak olmalı arkadaşlar. Orta boy, boy büyüklükteki bir iğne ile çalışıyorum. İpliğimizi forma sokuyoruz yanlara çekerek. Şöyle biraz aşağıda olduğu için kamera gerdiriyoruz ve parmaklarımızla ikisini aynı anda aşağıya indirerek çırpıyoruz ipliğimizi. Defosu, kopacak yeri varsa kopuyor. Ee, hiç olmazsa çalışırken öyle bir sorunla karşılaşmazsınız ipliğinizi forma sokarsanız. Borumuzu elimize alıyoruz. Şimdi yaprak dizilimlerinde Son bitirdiğimiz gözenek var burada. Buraya bir tane yapacağız. Bir tane buraya, bir tane buraya. Her gözeneğin içine birer tane çalışıyoruz. Ama son düğümü yaptığım gözenekle onun önündeki gözenek arasında bir düğüm var ve bir açıklık var. Yaprakları dizdiğimizde iki yaprak arası açık olur. Bunlara nazaran iki, buradaki iki yaprağın arasında açıklık olur. Neden? Hem düğüm engel oluyor, hem geçişler tek düğümle olmadığı için zürafalar birbirinden uzak. Biz şimdi bunu ne yapacağız? Bu hep soruluyor bana. Hocam nasıl yapıyoruz? Nasıl oluyor? Ee, ilk hani nereden başlayacağız? Burası çok önemli. Düğümümüz var ya arkadaşlar. Düğümümüzü yaptığımız alttaki zürafa, oraya düğümün arkasından düğümümüzü sabitliyoruz. Evet. Bu çok önemli. İyice sıkıştırıyoruz. Biten ipliğimizi tam dibinden kesiyoruz. Şimdi bu gözeneğe çalışmıyoruz. Hep önümüzdeki gözeneklere çalışacağımız için. Bakın bu gözenekle çalışacağımız gözenek arasında çok mesafe var. Ne yapıyoruz? Çalışacağımız gözeneğin içine geliyoruz zürafa yapar gibi ama yapmıyoruz. Çekiyoruz. Düğümü düğümün yanına getiriyoruz. Tek düğüm haline çeviriyoruz. Bakın. İyice sıkıştıralım. Şimdi bu ipliği kökünden kesebiliriz. Çünkü burada iki düğüm var. Ama çok sıkıştırdığım ve araya hiç mesafe koymadığım için sağlamdır ve ee, ipliğin ucu çıkmaz. Şimdi düğümü yaptığımız gözeneğin içerisine iki gözenekle minik yapraklarımızı başlayacağız. Taç yapraklarımız. Evet, ipliğimizi geriyoruz.
Arttırıyoruz. üçe çıkarıyoruz. iki idi, üç. Sağda solda arttırmalar yapıyoruz. Şöyle açalım. Şekli sabit kalsın. üçtü. Eksiltiyoruz. Arttırmayı bırakınca kendi kendine eksilir arkadaşlar. Minicik. Çok zarif. Tek sarım yapalım. Çiçeğimiz kaba olmasın. Evet. Aynı yaprağı bütün gözeneklere çalışıyoruz. Aşağıya inişlerimize dikkat edelim. İniş ipliğimizi keseceğiz. Dolayısıyla bakın şimdi, şimdi iki gözenekle bu yaprağa da başlıyorum. İniş ipliğimi alarak ipliğimi geriyorum. İniş ipliğimi de iğnemin üzerine aldım. İpliğimi geriyorum. Şöyle göstereyim. Ne yapıyorum? İniş ipliğimi kesiyorum. Bunu da keseyim tam dibinden. Evet, bakın. Şimdi üretmeye devam edebilirim.
İpliğimi geriyorum. Eksiltiyorum. Yine aynı yapraktan. Yaprakların hepsinin ölçüsü, sayısı aynı. Evet. Bu şekilde bütün gözenekleri çalışıyoruz. Yani bunlar beş tane olacak. Çiçeğin e, kendi yaprağı arkadaşlar, çiçeğin kendi yaprağına e, taç yaprak denir. Çiçeğin kökündekilere çanak yaprak denir. Bu da soruluyordu. Bunu da belirtmek isterim. Evet. Ben bunların hepsini yapayım. Sonra yine buluşalım. Çiçeğim bitti. Arkadaşlar çiçeğimizin tohumu yok. Buna tohum yapmak istemedim. Çiçeğimi alıyorum. İğneme takacağım. Ama siz arzu ederseniz içine tohum yapabilirsiniz. Buna rokoko tohum olmaz çünkü borulu çiçek grubundadır. Bıyıklı tohum dediğimiz tohumdan yapabilirsiniz. Ben daha önce yapmıştım. Çiçeğimin taç yapraklarında yaptığım yaprakların aynı sayısından kökü dikeceğimiz yerin sağına soluna aynı yapraklardan çalıştım arkadaşlar. Farklı bir yaprak değil. Ortadaki gözüne geçiriyoruz. Çiçeğimizi yana alalım. Tekrar aynı yerden geçelim. Ama iplik iğnemizin üzerinde olsun. İğnedeki ipliği üstten tam dibinden sıkı sıkı. Çiçeğimiz küçük olduğu için arkadaşlar tek düğüm ama benim yaptığım gibi düğüm. Önce içinden geçiyoruz. Sonra zürafa düğümü ile düğümlüyoruz.
Çiçeğimiz bu şekil. Dediğim gibi sizler tohum koyabilirsiniz. Ben biraz sade yapmak istedim. Hoş bir çiçek oldu. Ee, aralarda hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Tabii bu örneği çalışmak isteyenler için söylüyorum. Çünkü yazmamız çok güzel ve zengin. Sadece çiçeklerimizi biraz daha aralıkları az yapacağız. Bakın. Beğendiniz mi? Şimdi arkadaşlar yazmamızı düzeltelim ve oyamızı tekrar bir gözden geçirelim. Beğendiniz mi? Bakın biraz yukarıya kaldırayım. Göreceksiniz. Bu kadar çiçek yeterlidir. Yazmamıza da yakıştı. Bazen sade çalışmak hem yazmayı ortaya çıkarıyor, hem çiçeğin kendisini göstermesine müsaade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bence bu kadar oya yeter de artar bile. Neden? Yazmamız çok desenli. Dört bir tarafı bakar mısınız? Kaneviç. Videomuzu beğendiyseniz, fikirlerimden yararlandıysanız videomuzu önerin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. E, tavsiyelerinizi bekliyorum. Benim Yazmam YouTube kanalında da ben Nermin İleri sizler için buradayım. Bir dahaki e, videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.